Şebinkarahisar Altınçevre Koru Köyü burası. Son dondan sonra maalesef ceviz dondan çok etkilenmiş. Tamamen kurumuş püskülleri, çıkan yaprakları. Daha yeni burada işte filiz vermeye çalışıyor tekrarında. Büyük bir zarar var. Şöyle göstereyim püskülü ben size. Başında kurumuş tamamen. Toz halinde. Bu dondan sonra şimdi de bir sıcak hava var. Bunaltıcı durumda, yaz gibi. Yağmur yok. Dondan sonra yağmurun da olmaması. Bir kurak yaz bekliyor bu sene herhalde buraları. İnsanlar zor durumda.